Şu anda Recep Gürbüz atakta. Ancak Recep Kılıç kurtuluyor.
Pehlivanlarımıza Başbakanımız tarafından gönderilen 2 milyon 800 bin, 1 milyon 400 bin ve 700 bin liralık para ödülleri Devlet Bakanlığımız
Recep Kılıç rakibini boyundurukla karşılıyor. Şu anda bir tırpan denemesi var ve Recep Kılıç açık düşüyor ve 1988 yılı baş pehlivanlığını Antalyalı Recep Gürbüz kazanıyor.
tarafından verildi.
Evet, 1988 yılı baş pehlivanı Antalyalı Recep Gürbüz oluyor sayın seyirciler. Recep Gürbüz geçen yılın Kırkpınar baş pehlivanı Hataylı Recep Kılıç'ı yeniyor ve bu yılın baş pehlivanı oluyor.